Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Omega Flow Fight oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Umarım zorlanmam. Bağırma. Oo. O, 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 o. Hop. Ben bundan nasıl kaçayım? İmkansız. İmkansız ötesi. Ya nasıl kaçabilirim? Aa, oyunu önceden oynadım. Hop. Ya ben şimdi mi yardım yardım ediyorsun Mavi Ruh? Gerçekten şimdi mi yardım ediyorsun? Beni Ceriya, Ceriya beni yiyor, yeme. Aa, hasar yemiyorum böyle. Ha, bu saldırıdan ver full. Full bu saldırıdan ver. Verme bu. Aslında bundan da verebilir. Bu da kolay. Ama işte bundan verme. Ya ver ver. O saldırıdan ver. O saldırıdan ver. Bıçaklı. Beni çiğniyor. En uzağa gidersem ne yapacak? Ha, yine de alıyor. Mavi ruh yardımı bu mu gerçekten? Çok yardımın dokundu yani. Al. İki kere vurdu. Nasıl öldüm ya? Sadece iki kere vurdu abi. Bu galiba oynadığım en zor fight olabilir. Bu sefer e, ultra çiğniyor beni. Ha, bundan ver. Bu iyi. Bundan kaç. Ya bunu verme, verme, vermeden anlamıyor musun sen? Manyak mısın sen? Deli misin? Hayır, hayır, atma. Atma. Ya bundan atma sana. Atma, atma. At, yapma oğlum, yapma. Yapmadan, atmadan anlamıyor musun sen? Deli misin? Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Tamam. Burada kalacağım.
Yardım butonu. Yardım edin bana. Ha. Oh, oh. Tamam. O deli. Oo, ben bundan nasıl kaç... Sivrisinekler geliyor. Hayır, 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 hayır. Burada çizgi yok ki. Burada da çizgi yok. Ha, var orada çizgi işte. Atom bombası atıyor adam. Ben de buraya geçerim ki. Hayır. Oh, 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 oh. Ha, Allah razı olsun abi. Allah razı olsun abi. Abi Allah razı olsun abi. Şimdi bu ne atacak? El atıyor. Harika. Ben nasıl kaçayım bundan? Aa, hasar yemiyorum. Yardım et. Ya yardım butonu nerede? Tam. Yardım edin. Yardım edin. Bu kadar mı? E can alamadım ki ben hiç. O. Ne oluyor? Hayır. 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 Çok zor. Hayır. Hiç can alamadım ki orada. Try again. Ben turunculuğa gideceğim. Tam aynı yere tekrardan geldim. Bir dakika. Tam. Şöyle. Dodge'la. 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 Dodge. Hop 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 hop. Tam. Ne? Aynı saldırıyı bir daha yapıyor. Kaç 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 kaç. Tamam, mavi ruh. Koy mavi. Koy mavi ruh niye vardı ki? Yani mavi ruh var zaten. Koy mavi ne alaka? Siyah ruh olabilirdi. Aa, topuklu.
Hayır. Zor. Bayağı zor. Acaba bu videoyu bitirsek mi? Pembeye gelemeyiz. O zaman bu videoyu da burada bitirelim. Ee, on üzerinden kaç? Normal Flowey, Flowey savaşı gibiydi yani. on üzerinden on veriyorum bu fight'a. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye.